Başlattım kanka. Hadi bakalım yap. Kanka onu yerim ben ya. Ne oluyor? Kanka ben onu yalamak istiyorum. Ya, kanka burada tag life yapacağım ben, merak etme. Ben gülme krizine giriyorum. Kanka Mia'nın videosunu şey o şey hani olay oldu ya, darbe falan. Son bir kez göreyim dedim ya. Oradaki <laughs> kanka can acımıyor değil mi? Evet, çok güzel bir kedisi var gençler. Kanka kafasını göstersene. Kanka o flash ol. <laughs> Bu yerim ben onu. Kanka can acımıyor değil mi? Çok tatlı bir şey. Ay çok güzel yatağı varmış. Kız mı erkek mi bu? Hala çözemedim mi? Hiç yakışıklı kanka olarak mı? Miyavlasana kanka, miyav miyav. Ay yerim ben. Ya ben onu yalarım ya. Ne kadar tatlı bir şey ya. Neyse. <laughs> Tamam yükleyeceğim kanka. Neyse gençler. E, Mia'nın <laughs> ben gidiyorum, gidiyorum. Bay bay.